Herkese merhaba. Bu Maçlar Kaçmaz'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yine Avrupa'da önemli karşılaşmalar var. İlk olarak İngiltere'ye gidiyoruz. Tottenham Liverpool. Premier Lig'de dev bir karşılaşma. İki iyi durumda olan takımın mücadelesi olacak Londra'da. Elbette Tottenham son maçında Arsenal'la karşılaştı. 2-2 berabere kaldı ve iyi bir oyun oynadı, bunu söyleyebiliriz. Özellikle Postecoglou'nun topa sahip olan hücum ağırlıklı oyunu Tottenham'la oyuncu grubuyla çok uyum sağladı. Ayrıca artık Londra'da, İngiltere'de yeni bir fantastik ikilimiz var. James Maddison, Heung-min Son. Maddison ve Son yeni ikili olarak Tottenham formasıyla parlıyorlar. Gol asiste de birbirlerini besliyorlar. Bu rakipler için oldukça tehlikeli bir durum. Kaldı ki Liverpool'un zaman zaman savunmada sıkıntı yaşadığını biliyoruz. Bir de Bissouma'nın orta saha gücünü arttırmasıyla hücumda hızlı hareket edebilen bir Tottenham görüyoruz Premier Lig'de. Tabii Liverpool'un savunma sorunundan başladık ve fakat hücum anlamında iyi olduğunu söylememiz gerekiyor. Şu an şampiyonluğun City ile beraber en önemli adaylarından biri Liverpool. Hem McAllister hem orta sahada Szoboszlai hücum hattını iyi besliyor. Salah ise tam bir lidere dönüşmüş durumda. Zaten artık bir Liverpool ikonu ama takım arkadaşlarını da inanılmaz oynatıyor. Kendi oynadığı kadar. Onu söylemek gerekiyor. Nunez de form tuttu. Son maçta zaten golü vardı. Haliyle iki hücumu seven takımın mücadelesinde gollü bir karşılaşma bekliyorum ben Londra'da. İki takımın da gol bulacağını düşünüyorum. İngiltere'de bir diğer karşılaşma Manchester United'la Crystal Palace arasında oynanacak. Manchester United son maçında Burnley'i yenmeyi başardı. Palace aslında zaman zaman iyi performanslar gösterse de biraz sallantılı görüyorum oyunlarını. Tabi sallantı deyince şu an sallantının başkenti Manchester'ın kırmızı tarafı. United baştan aşağı sallanıyor. Yönetimde Glazer, yedek kulübesinde teknik direktör Erik ten Hag, oyunun içinde oyuncuların uyumu. Pek sallantıda olmayan bir başlığı yok United'ın. Son maçı kazanmış olmalarına rağmen bunu söyleyebiliriz. Yine de Old Trafford'da seyircisi önünde daha iyi oynayan, istatistik olarak da zaten kolay kolay kaybetmeyen bir takım Manchester United. Bu maçı da kaybetmeyeceklerini düşünüyorum. Biraz daha ritim tutmaya çalışıyor Kırmızı Şeytanlar ve bunu Højlund'un hücumda alışması, Rashford'un tekrar liderliği ele alması, Bruno Fernandes'in maestroluğa dönmesiyle yapmaya çalışıyorlar. Savunmada sıkıntı yaşıyorlar ama Palace Gol bulmakta zorlanacaktır fikrindeyim. Manchester United'ı galibiyete yakın görüyorum. İtalya'ya gidelim, Serie A diyelim. Milan-Lazio mücadelesi. Keyifli bir maç bizleri bekliyor diye düşünüyorum. Inter'e farklı kaybettikten sonra tabii Verona karşısında gelen galibiyet var. Bu biraz moralleri düzeltti. Kendi evinde Newcastle'ı yenemedi belki Şampiyonlar Ligi'nde Milan ama iyi bir oyun sergiledi. Biraz top çizgiyi geçmedi, Pope gole izin vermedi gibi durumlar oldu. Lazio sendeleyerek başladı sezona. Bu sıkıntılı günleri aşmak istiyor. Biraz ortada bir mücadele olabilir. Orta sahaların çekişmesi şeklinde geçebilir fikrindeyim bu karşılaşma için. Ama Milan'ı evinde galibiyete yakın görüyorum. Çok gollü olmaz diye düşünüyorum mücadele ilk bakışta ama tabii Serie A'nın isimli maçlarından biri, hiç belli olmaz. Son maçımız Almanya'dan Bundesliga'ya gidiyoruz. Bayern Münih Leipzig karşılaşması oynanacak. Leipzig biraz tarihsel olarak Bayern Münih'e sıkıntı çıkarabilen bir ekip. Çok uzun bir tarih olmasa da yine de bunu yapabiliyor son dönemde proje takımı haline geldikten sonra gördüğümüz bir süreç bu. Son maçında da kazanmayı başarmış bir Leipzig var. 4. sırada ligde, biraz daha iyi refleks vermek isteyecek bu maçta. Ve fakat çok iyi durumda, form tutmakta, yükselmekte olan bir Bayern Münih'le karşılaşacaklar. Son maçta Bochum'u farklı geçmiş bir Bayern Münih. Kane'in oyun liderliğinin tam anlamıyla oturduğu bir Bayern Münih. Sané ile birlikte hücum hattının çok hızlı hareket ettiği ki burada ben Sané-Kane uyumunun da çok değerli olduğunu düşünüyorum. Öne çıktığı bir Bayern Münih var. Şampiyonlar Ligi haftası öncesinde de Bayern Münih'in hızını çok da kesmeden, gazdan ayağını fazla çekmeden bu maçta olacağı fikrindeyim. Gollü bir maç olur diye düşünüyorum. Duran topları da iyi kullanan bir Bayern Münih var. De Ligt'le, gerektiğinde Kim Min-jae ile. Bayern Münih'i Leipzig karşısında galibiyete yakın görüyorum. Evet, bu haftada bu maçlar kaçmazın sonuna geldik. Bakalım haftaya hangi maçlar kaçmayacak?